Merhaba sevgili öğrencilerim, değerli çocuklar. Şimdi sayfa kırk yedideki toplama işlemiyle ilgili soruları cevaplandıracağız. Derste öğrendiklerimizi pekiştireceğiz. Ancak pekiştirmenin bize faydalı olabilmesi için, daha doğrusu buradaki soruların cevabının size daha iyi faydalı olabilmesi için önce soruyu kendiniz çözmeniz gerekiyor, cevaplandırmanız gerekiyor. Daha doğrusu çok da uzatmayayım. Ekrandaki bu konudaki uyarımı okumanızı tavsiye ediyorum. Birinci soruyla başlıyoruz. Toplama işlemlerini nasıl yapacağız? Önce bu konudaki temel bilgiyi şöyle bir hatırlayalım. Toplama işlemine birler basamağından başlanır. Birler basamağındaki toplam on ve ondan büyükse elde edilen onluk onlar basamağına aktarılır. Kalan birlikler birler basamağının altına yazılır. Toplama işlemi yapılırken sıra ile diğer basamaklara da aynı işlemler uygulanır. Birler basamağından başlayacağımızı söylemiştik. dokuz bir daha on, onun sıfırı. Elde bir var. Bu biri ne yapıyoruz? Onlar basamağına şu şekilde yazarak aktarmış oluyoruz. Şimdi toplama işlemini yapalım. bir bir daha iki, iki dört daha altı. altıyı aynen yazıyoruz. Çünkü bu bir birlik sadece. sekiz üç daha kaç? on bir. Sol tarafta başka basamak olmadığı için on biri aynen yazıyoruz. altı dört daha ya da dört altı daha on. onun sıfırı elde bir. Onlar basamağına aktarıyoruz bu biri. dokuz bir daha on. sekiz daha on sekiz. on sekizin sekizi elde bir var. Yüzleri basamağına aktarıyoruz. beş bir daha altı. üç daha dokuz. C şıkkındayız. altı beş daha on bir. on birin biri. Elde bir var. Şuraya şu şekilde aktarıyoruz. bir bir daha iki. sekiz daha on. onun sıfırı. Elde bir var. biri yüzler basamağına şu şekilde yazıyoruz ve şimdi toplama işlemi yapacağız. bir iki daha üç, dört daha yedi. C şıkkındayız. sıfır sıfır daha sıfır. Aynı şekilde onlar basamağında da sıfır var. İki sayıda da sıfır sıfır daha sıfır. beş sekiz daha on üç. on üçün üçü elde bir var. Şuraya ne yapıyoruz? Aktarıyoruz. bir bir daha iki, üç daha beş. Diğer şıklarla devam ediyoruz yolumuza. D şıkkındayız. altı beş daha on bir. on birin biri. Elde bir var. Şuraya yazıyoruz. yedi bir daha sekiz. dört daha on iki. on ikinin ikisi. Elde bir var. Yüzleri basamağına şuraya yazıyoruz ve toplama işlemine şimdi dahil edeceğiz. bir bir daha iki. üç daha beş.
iki altı daha sekiz. bir sıfır daha bir. sıfır sekiz daha sekiz. Bakın sıfır olunca rakam neyse aynısını yazıyoruz. bir sıfır daha bir, sıfır sekiz daha sekiz. Şurası da ne olacak? sıfır olduğu için şuradaki rakamı aynen yazabiliriz. dört iki daha altı. yedi beş daha on iki. on ikinin ikisi elde bir var. Onlar basamağına aktarıyoruz. bir altı daha yedi. sekiz daha on beş. on beşin beşi. Elde bir var. bir yedi daha şurada sıfır var etkisiz. Toplamayı değiştirmiyor biliyorsunuz sıfır. bir yedi daha sekiz. bir iki daha üç. Şimdi de üç tane sayı toplayacağız alt alta. Aynı şey. Yine birler basamağından başlayacağız. Bu kez üç tane rakam toplayıp devam edeceğiz. Sol tarafa doğru. beş, altı daha on bir. üç daha on dört. on dördün dördü. Elde bir var. Şuraya yazıyoruz. bir, beş daha altı. bir daha yedi. dört, yedi daha on bir. sıfır olduğu için değiştirmez. on birin biri. Elde bir var. Bu kez binler basamağına aktaracağız. Bu biri. bir, beş daha altı. bir daha yedi. yedi bin yüz yetmiş dört oldu burası. İkinci sorudayız. Önce soruyu çok dikkatli okumamız gerekiyor çocuklar. Köyümüzde beş bin dört yüz otuz iki kişi, komşu köyde ise dört bin yüz kırk yedi kişi yaşamaktadır. İki köyde yaşayan toplam kişi sayısı kaçtır? Zaten ne diyor çocuklar? Toplam kişi sayısı diyor. Burada yapacağımız işlem bu iki tane sayıyı ne yapacağız? Toplayacağız. Yani köyümüzün nüfusu ile komşu köyün nüfusunu alt alta yazıp şu şekilde toplayacağız. beş bin dört yüz otuz iki, diğeri dört bin yüz kırk yedi. iki yedi daha dokuz, üç dört daha yedi, dört bir daha beş, beş dört daha dokuz. Demek ki neymiş? İki köyde toplam dokuz bin beş yüz yetmiş dokuz kişi varmış. Üçüncü soruda yan yana altı tane toplama işlemi var. Farklı farklı altı soru var. Altı şıktan oluşuyor çocuklar. Burada şöyle yapalım. Daha doğrusu şöyle yapacağım. dört şıkkı alt alta toplayacağım. Diğer D ve E şıklarını alt alta yazmadan toplamaya çalışacağız. Bu şekilde de yapılabiliyor biliyorsunuz. Şimdi bunu birlikte pekiştirelim. altı iki daha ya da iki altı daha sekiz. altı beş daha on bir. on birin biri. Elde bir var. sekiz bir daha dokuz. dört daha on üç. on üçün üçü. Elde bir var. bir üç daha dört. üç daha yedi. A şıkkının cevabı yedi bin üç yüz on sekiz.
B şıkkındayız. bir dört daha beş, sekiz bir daha dokuz, bir yedi daha sekiz, beş iki daha yedi. yedi bin sekiz yüz doksan beş. sekiz altı daha on dört. on dördün dördü elde bir var. Onlar basamağına aktardık bu biri. bir iki daha üç, beş daha sekiz, beş bir daha altı, bir dört daha beş. beş bin altı yüz seksen dört C şıkkının cevabı. bir iki daha üç, altı sekiz daha on dört. Onu geçtiği için bakın. Elde bir olarak yüzleri basamağına aktarıyoruz. bir beş daha altı, altı bir daha yedi. dört üç daha yedi. yedi bin, yedi bin yedi yüz kırk üç. D ve E şıkkında alt alta yazmadan toplama yapacağız. Yine birler basamağından başlıyoruz. altı üç daha dokuz. En sağ birler basamağına dokuzu yazıyoruz. beş, bir daha altı. Onlar basamağına altıyı yazıyoruz. üç, iki daha beş. Yüzler basamağına yazdık. Çünkü iki ile üç nerede? Yüzler basamağında. altı, bir daha yedi. yedi bin beş yüz altmış dokuz. Aynı şekilde en sağdan başlıyoruz. Yani birler basamağından. dokuz, bir daha on. onun sıfırı, elde bir var. Bu biri çocuklar şuraya da yazabiliriz. Şuraya da yazabiliriz. Ama bir yere yazacağız. İki yere yazarsak olmaz. bir, iki daha üç. iki de burada var. beş. bir, iki, iki. Ne yaptık? Topladık. beş oldu. Şimdi yüzler basamağındayız. yedi, üç daha on. onun sıfırı, elde bir var. Bu biri yüzler basamağındaki yedinin üstüne yazıyorum. Toplayacağız. bir, yedi daha sekiz, bir daha dokuz. Toplam nedir? dokuz bin ellidir. Evet, geldik dördüncü soruya çocuklar. Önce soruyu dikkatli okuyalım. Aşağıda oklarla belirtildiği gibi ilk işlemdeki toplamı ikinci işlemde ilk toplanan olarak yazınız. Şuraya yazacağız bu toplamı. Bu şekilde tüm işlemleri yapınız. Bulduğunuz son toplam balon içindeki sayı ile aynı ise işleminiz doğru diyor. Başlayalım şimdi çocuklar. altı dokuz daha on beş, on beşin beşi elde bir var. bir sıfır daha bir, bir daha iki. beş dört daha dokuz. dokuz yüz yirmi beş. Tabi alt alta yazmamız gerekiyor çocuklar. Bu önemli. Burayı silelim.
beş üç daha sekiz, iki bir daha üç, dokuz sekiz daha on yedi. bin yedi yüz otuz sekiz, dört basamaklı. Bakın bin yetmiş bir de dört basamaklı. Alt alta yazalım. Bu önemli. bin yedi yüz otuz sekiz. sekiz bir daha dokuz, üç yedi daha on, onun sıfırı, elde bir var. bir yedi daha sekiz, burası sıfır olduğu için değişmeyecek. bir bir daha iki, iki bin sekiz yüz dokuz. Hemen sağ tarafa aktarıyoruz iki bin sekiz yüz dokuzu. Şimdi üç tane dört basamaklı sayıyı alt alta dikkatli toplayıp balondaki sayıyı bulmamız gerekiyor. dokuz altı daha on beş, sıfırın bir etkisi yok. on beşin beşi. Elde bir var. bir üç daha dört. sekiz beş daha on üç. dört daha on yedi. on yedinin yedisi. Elde bir var. bir iki daha üç. iki daha beş. bir daha altı. Bakın çocuklar, gördüğünüz gibi altı bin yedi yüz kırk beşi bulduk. Balonda da zaten aynı sayı var. Evet çocuklar, son soruya geldik. Kolay bir soru ama dikkat etmemiz gerekiyor. Ne diyor? Yandaki toplama işleminde harflerin yerine gelecek sayıları belirleyerek A, B, C'nin toplamını bulunuz diyor. dört ile neyi toplarsak yedi olur çocuklar. Birler basamağından başladık. üç öyle değil mi? Öyleyse C neymiş? üçmüş. Şuraya bir yazalım C'nin üç olduğunu. Ve isterseniz bu C'nin yerine üç yazıp tekrar yazalım bunları. A, B üç, otuz dört, toplamı iki yüz seksen yedi. Birler basamağı zaten bitmişti. üç, dört daha yedi yazıyor zaten. Şimdi geldik onlar basamağına. Onlar basamağındaki sayı sekiz. Burada üç var. B'nin ne olması gerekiyor? beş olması gerekiyor. B beş. Pekala, buradaki olduğuna göre A'nın kaç olması gerekiyor? iki olması gerekiyor. A'yı da bulduk. B'yi de bulduk. C'yi zaten bulmuştuk. Şimdi her birini yerine yazarak toplama işlemini sonuçlandıralım. A iki idi. Artı B beş, C üç. Topladığımızda cevap kaçtır? ondur. Böylece çocuklar bu sayfayı tamamlamış olduk. İnşallah diğer sayfaları da çözüp sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Ama tekrar önemli olduğu için altını çizerek vurgulamak istiyorum. Soruları önce kendiniz cevaplamaya çalışın. Daha sonra eğer takılırsanız bizi izleyin. Yoksa çok faydalı olmaz. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.